En bağışlayıcı ve en merhametli olan Allah'ın adıyla. Ey elçi, yaratıp düzenleyen, ölçü koyup doğruya yönelten ve yemyeşil çayırları çıkarıp sonra da onları kupkuru çerçöp haline çeviren Rabbinin yüce adını anarak hareket et. Ey elçi, biz bu ilahi kitabı, Kuran'ı sana okutacağız. Böylece sen ondan hiçbir şeyi unutmayacaksın. Doğrusu ancak Allah'ın dilediği şey olur. Onun dilemediği şey ise asla olmaz. Şüphesiz ki Allah açığı da gizliyi de en iyi bilendir. Ey elçi, biz sana kolaylıklar vereceğiz. Öyleyse ey elçi, insanlara bu ilahi kitapla Kur'an'la öğüt ver. Çünkü bu ilahi öğüt, Kur'an, İslam'a inananlara fayda verir. Doğrusu, Allah'a karşı çıkmaktan korkan kimseler onu düşünüp öğüt alacaktır. Kötü insanlar ise ondan kaçınıp uzak duracaktır. Ama onlar ahirette büyük ateşe yani cehenneme girecektir. Onlar cehennemde ne ölecektir ne de yaşayacaktır. Doğrusu kendini kötülükten arındıran, Rabbinin yüce adını anan ve namaz kılan kimseler ise, ahirette, kurtuluşa, gerçek mutluluğa, cennet nimetlerine erişecektir. Ama ey putperest, müşrik Araplar! Siz daha iyi ve daha kalıcı olan ahiret hayatını bırakıp, geçici dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Herkes şunu iyi bilsin ki bu, yani ahiret, ahiretteki hesap gerçeği, İbrahim'e ve Musa'ya verilen sayfalar dahil, tüm önceki ilahi sayfalarda da vardır.